Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ee, hizmet rehberinden okuyalım. Altıncı bölüm. Hizmet rehberi. Nur talebelerinin hususiyetleri. Şimdi burada tabii birçok başlık var. Ben önce başlığı okuyayım. Yani Risale-i Nur'a göre, Üstad'a göre nur talebelerinin hususiyetleri, özellikleri nelermiş? Şimdi sadece başlıkları okuyacağım. Sonra birkaç bölümden okuyalım inşallah. Üstadımıza göre ve Risale-i Nur'a göre nur talebelerinin hususiyetleri. İnsanların hürmet ve ikramını arzu etmemek. Şimdi sadece başlıkları okuyacağım. Şu başlıkları prensip haline getirip hayatımıza uygulasak dört dörtlük, dört üçlük değil, dört dörtlük şu başlıklar sadece alt bölümlerini açıklamalarını yapmadan yapabilsek dört dörtlük nurcu oluruz inşallah. Bir, insanların hürmet ve ikramını arzu etmemek. Çok önemli. Birinci sırada bu. Çünkü e, bizim camiada diyeyim, genelleyeyim olayı. E, hizmet eden kardeşlerimiz, e, hocalarımız, hacılarımız bu yaptıkları hizmetlerin karşılığında bir hürmet, bir ikram bekliyorlar. Maalesef. Ama nur talebesi bunu beklemez, beklememeli. İki, şan şöhret peşinde koşmamak. O şan şöhret sana gelebilir. Ama sen onun peşinde koşmayacaksın. Enaniyet en büyük tehlikelerden biri olarak bilmek enaniyeti. Enaniyeti. Cemaat olarak da, nurcular olarak da, nur camiası, nurcular camiası olarak da yaşadığımız en büyük sorunların, sorunun temelinde bu enaniyet yatıyor. Ben yılların abisiyim, ben bilirim. Benim dediğim olmayacaksa yılların abisi diyor bunu. Değil mi? Ben varım burada ya. otuz yıldır hizmetin içindeyiz kardeşim, bir dur sen diyor. Misal. Ve bunlar yılların abisi. Enaniyet çok büyük tehlike. Tevazu ve mahviyet sahibi olmak. Dine hizmet ettim diye gururlanmamak.
Tezellüle girmeden hizmet etmek. Hizmetin, Kur'an'ın he, azametini muhafaza etmek, haşmetini muhafaza etmek. Tezellüle düşmeyeceksin. Uhuvvetkerane tesanüd etmek ve kardeşleri tenkit etmemek. Yapamadığımız bir başka bir şey. Birbirimizi, kardeşlerimizi he, tenkit. Tenkide girdin mi o zaman Risale-i Nur talebesi olma vasfın, sen normal bir kitabın, normal bir üstadın talebesi değilsin. Sen son asrın, son müceddidinin, son müfessirinin talebesiysen bunlara çok çok dikkat edeceksin. Tesanüdü en önemli bağ bilmek ve onu muhafaza etmek, iktisadı esas tutmak, tama göstermemek, riyadan sakınmak, tasannuğa girmemek, iman hizmetinde korku duygusu taşımamak. on beş Temmuz'da bunu yaşadık. Çok samimi kardeşlerimiz. Çoluk çocuğum var benim dedi. Gazeteyi arayarak yazı işlerinden kendi ismini sildirdi. E çok üzülüyorsun yani, bunları görünce üzülüyorsun. Diyorsun ki Bismillah, bir dur, sen bir nur talebesisin yahu. Evet. Vazife güzarlığa kalkmamak, tembelliğe düşmemek. İnsani zaafların iman hizmetine mani olmasına fırsat vermemek. Risale-i Nur'a perde olmamak. Sadece bu. Sen değil, bu. Perde olmayacaksın. Konuşan yalnız hakikattir. Yani yalnız Risale-i Nur'dur. Kendi nefsini itham edip meslektaşına taraftar olmak, hayatını, haysiyetini ve hissiyatını tesanüde feda etmek, hayatını, haysiyetini ve hissiyatını tesanüde, birlikteliğe, bu uhuvvete, bu uhuvvet feda etmek. Bakın burada hayatını, sonra his, haysiyetini, hissiyatını tesanüde feda etmek. Hangi birimiz yapabiliriz yani? Veya yapanlar evet, nur talebesidir. Öyle diyelim. Birbirine gücenmemek ve küsmemek. Birbirine tarafgirane bakmamak. Birbirinin kusuruna bakmamak ve affedici davranmak. Birbirinin kusurunu örtmeye çalışmak. Kendi kusurunu görmek. Birbirine suizan etmemek. Birbiriyle münakaşa etmemek.
Başkalarının kuvve-i maneviye ve imanlarının takviyesine vesile olmak, birbirine minnettarlık duymak yerine dua ve tebrik etmek, birbirlerine ihlasla muhabbet beslemek, cemaat içinde şahsi cesaretini kullanmamak, birbirini enaniyet ve sadakatsizlikle ittiham etmemek. Yani çıkan sorunların üstad sebebini söylüyor burada maddeler halinde. Alt başlıklarının bir kısmını okuyacağız işte. Yani sebep değil mi? Birbirini, birbirini enaniyet ve sadakatsizlikle itham etmemek. Ne diyoruz? Birbirine tesellice ve numune-i imtisal olmak. Birbirinin kuvve-i maneviyesini takviye etmek. Risale-i Nur'a sadakat, sebat ve metanetle bağlanmak. Sadık, sadakatten üstad defalarca bahsediyor. Risale-i Nur sizden, sizin diyor hem dünya hem ahireti saadetinize kefildir. Ama sadık olacaksınız. Sadakat istiyor. Günahkar olabilir Risale-i Nur talebesi. Ama Risale-i Nur'dan başka metot, yol aramaya başladı mı bir daha onu içine almıyor. İtiyor. Bu, bu, bu var yani. Bunu yaşadık. En son örneğinde de yaşadık. Bazı kardeşlerimiz dedi ki devam edelim, edemediler. Burada geldiler, sohbetlere gittiler ama yapamadılar. Malum kardeşlerimiz. Yapamadılar. Çünkü o başka yol ve başka metot tutturdular. Risale'yi biz şahıs olarak hiçbir şey demedik onlara. Buyurun hoş geldiniz dedik. Ama Risale-i Nur demedi yani. Sadakat, sadık, sadakat. Sa- sadakat istiyor. Onun için nur talebeleri işte tutuklanır, nurcuyum der. Hapse girer, nurcuyum der. Çıkar, nurcuyum der. Hiç önemli değil. Bu sadakattır işte. Değil mi? Yani şimdi maalesef işte Kadir abi anlatmıştı. Avukatlığını yapıyorum diyor. Harp okulu öğrencilerinin. Hepsi ağlıyor. Biz değiliz, bizim bağlantımız yok. Biz. Dedim ki yahu bir dik durun ya. Siz nasıl bir siz nasıl yetiştirdiler yani, böyle mi? Ölüm de olsa sonunda olan bir davamız vardı. Deyin yani bu, bu. Keramet ve keşfiyat aramamak. Tarikat zamanı değil, cemaat zamanıdır. Bizim kerametimiz sadakat ve uhuvvet. Bunu yapabiliyorsak tesanüt. O zaman kerametin en büyüğü zaten bu devirde. Düşünsene, enaniyeti terk etmişsin. Haysiyetini, onurun cemaate feda etmişsin. Hissiyatını ve sadıksın ölene kadar. Bundan büyük keramet mi olur bu devirde ya?
İman hizmetini her şeyin üzerinde tutmak. Dünyanın ücret yeri değil hizmet yeri olduğunu bilmek. Nur talebesi dünya rahatına ehemmiyet vermez, onu istemez. Onu istemez bakın. Risale-i Nur'la uğraşmak onu verir. Ama kendisi yahu bu bütün ibadetler için böyledir de. Ya sohbete gideyim de yarın bir ihale var. Allah. Şimdi bu <laughs> şahs-ı manevinin gücü buradan geliyor. Ya buraya onlarca kardeşlerimiz geliyor gidiyor. Neyi çıkar? Sıfır çıkar. Ha işte o şahs-ı manevi oluşturan şey. Bu samimi, bu ihlaslı tutumdur. Yoksa oraya bir çıkar koyduğun zaman işte. Nur talebeleri diğer dindarlarla münakaşaya girmez. Girmemek lazımdır, girmez. Üstad diyor ki girmez. Kardeşim hizmetlerinizin devamını diliyoruz. Allah razı olsun. Çok büyük hizmetleriniz var. Allah rızası için yaptığınız bütün hizmetleri tebrik ediyoruz. E şey, ya bizim metodumuz, yöntemimiz bu kardeşim. Biz müminler kardeştir. Aynı cemaatten, aynı tarikattan olanlar değil diyerek ha, siyasi cenahtan Van'da şey gelecek dedik. Bir, bir partiden ziyarete gelecekler abi akşam ne yapalım dedik. Üniversite öğrencisiyiz. Tamam dedi, bizimle işiniz yok. Abi dedik yani adamlar siyasetçi falan. Ya dedi ki işte oradan peygamberimizin mucizelerinden açın birkaç bir şey okuyun. Tamam Allah size Allah sizi muvaffak etsin deyin. Dua edin gitsinler dedi. Yani bunu çok uzatmaya gerek yok dedi. Öyle siyasi münakaşaya falan girmeyin dedi yani. Yani. Ve biz dedik ki evet okuduk yaptık gittiler yani. Münakaşaya bizde olan gelecekler bir münakaşa edelim bizi. Aman aman dedi yani sizin öyle bir göreviniz yok. İşte şimdi nur talebeleri diğer dindarlarla münakaşa etmez. Dine hizmette nefse hisse vermemek, kusur ve rekabet karşısında saffet ve ihlasını bozmamak, Risale-i Nur'a hizmeti en birinci vazife bilmek. Hizmetteki sıkıntılara tahammül ve sabır göstermek, her türlü meşguliyet ve zarara rağmen hizmetten geri durmamak. Yorgunuz her birimiz işten, güçten, işte çoluktu, çocuktu, koşturma değil mi? Ama bu akşam buradayız. Ha. Ve bütün gün yaptığımız, bugün mangal yakanlar da dahil, gezenler de dahil, şurada aldığınız lezzeti ve hisseyi alamazsınız. Dünyanın öbür ucuna da gitsiniz yani. Onun için her türlü meşguliyet, meşguliyet bir, iki zarar bile etsen geri durmamak. Hizmette nefsi öne sürüp ücrette unutmak. Sarsılmaz metanet sahibi olmak, sadakat, sebat ve sıkı irtibat içinde olmak, sadakatle sabır göstermek, manevi fırtınalara karşı dikkatli ve ihtiyatlı olmak.
İman hizmetkarlığını gizlememek. Bu da çok önemli. Bizim zaten Allah'a şükür yapımızda yok yani. Biz Yeni Asya'yı alırız koltuğumuzun altına, açarız herhangi bir yerde. Herkes de bilir. Ee, bu nurcu, hem bu tehlikeli bölümden yani. <laughs> Gizlemiyor bu. Yeni Asyacı. Niye gizliyoruz? Çünkü B planımız yok. A planı. Kur'an'ın talebesiyiz. Kur'an'a hizmet ediyoruz. Risale-i Nur'u okutuyoruz, okuyoruz. Asrın tefsiri. Bitti, bundan öte B planı yok. B planı olmayınca neyi gizleyeceksin? Niye gizleyeceksin? İman hizmetkarlığını gizlememek, mümkün oldukça namahreme bakmamak, İman hizmetini hiçbir şeye alet etmemek. Hatta Üstad dünya ve uhrevi, dünyevi ve uhrevi diyor. Onlara bile alet edemezsin diyor yani bu hizmeti. Şer'i meşvereti esas tutmak. Bu, bu iddia yani bunu her zaman söylüyoruz. Cemaatler içerisinde de, Türkiye'de de, dünyada da diyoruz. Yani meşveret sistemini uygulayan tek cemaat. Eksikleriyle, noksanlarıyla uygulayan tek cemaat. İsmiyle değil yani. Öz hakiki meşveret. Çünkü zordur. İşte enaniyet devreye giriyor. Abicilik devreye giriyor. Ha? Ali Ferşed abi anlatmıştı. Bir yere gittik diyor. Bir başka bir cemaatimize, Allah selamet versin. Biz namaz kıldık. Namaz sohbeti yapacağız. Cebimizden bir risale çıkardık diyor. O da işte içtimai bir risale. Abi abi biz onu okumuyoruz. Niye? Ya bizim abimiz böyle dedi ki bunu. Sizin abiniz kim dedim. Üstad yazmış. Sizin abiniz kim dedim diyor. Okuduk ama diyor kan ter içinde çocukcağız duyulmasın dışarıdan diye diyor. Çıktık. Çok, çok acip bir şeydir yani bu. Allah selamet versin. Şer'i meşvereti esas tutmak, başkalarının da imanını kurtarmaya, kurtarmayı vazife bilmek, namaz tesbihatını terk etmemeye çalışmak. E, ehli tarik, sarıklı, cübbeli, Allah selamet versin, dolaşıyor kardeşimiz, abimiz. İşte sizde diyor şey yok diyor. Zikir yok diyor. Nasıl yok dedim ya. Sen bizim cevşeni gördün mü? Yok. Sen tesbihatı gördün mü? Yok. E ben sana bir göndereyim dedim onu. Gönderdim. Bu diyor cevşen için bizimkilere benziyor zaten diyor. E dedim yani sizinki bizimki mi var işte? Hepsi bizim bu. Bu üstad bunu <laughs> sistematize etmiş. Biz bunu okumaya çalışıyoruz yani. Nasıl yok diyorsun? Değil mi? İşte onlardan çok önemlisi de namaz tesbihatını terk etmemeye çalışmak. Abilerimiz çok çok iyi biliyorum. Namazı kılar arabada, yolda, yolcuda onu yapıyor yani. Sadakatle yapıyor.
Risale-i Nur derslerini ihmal etmemek. Başka mesleklere düşmanlık değil, kendi mesleğine muhabbet etmek. Çok mühim. Çok mühim. Hepsi gibi. Şimdi burada otuz küsür madde saydım. Sadece madde başlıkları bu. Madde başlıklarını okuduğumuz zaman bile müthiş bir feyiz, müthiş bir derinlik var. Daha altlarını okumadık yani. Şu maddelerin beşine, onuna, yirmisine, otuzuna işte en çok uyan, en çoğuna uyan Risale-i Nur talebesidir İnşallah. E biz de olmaya çalışıyoruz. Uymaya çalışıyoruz. Bütün eksiklerimiz, kusurlarımıza rağmen inşallah. Birkaç tanesini de okuyalım. Risale-i Nur'a hizmeti en birinci vazife bilmek. Hakaiki imaniye her şeyden evvel bu zamanda en birinci maksat olmak ve sair şeyler ikinci, üçüncü, dördüncü derecede kalmak ve Risale-i Nur'la onlara hizmet etmek en birinci vazife ve medarı merak ve maksudu bizzat olmak lazım iken şimdiki hali alem hayatı dünyeviyeyi, hususen hayatı içtimaiyeyi ve bilhassa hayatı siyasiyeyi, aman Allah'ım, bugünlerde ve de şimdi gelecek olan üç beş ay seçime kadar olan süreçte. En birinci vazifemiz Risale-i Nur'a hizmet. Ama içtimai hayat, evet, şimdiki hali alem, dünya, hayatı dünyeviye, hususen hayatı içtimaiye, sosyal hayat ve bilhassa hayatı siyasiyeyi, bilhassa medeniyetin sefahat ve dalaletini, delaletine ceza olarak gelen gadab-ı ilahinin bir cilvesi olan harbi umuminin tarafgirane damarları ve asapları tehyic edip batını kalbe kadar, hatta hakaiki imaninin elmasları derecesine o zararlı fani arzuları yerleştirecek derecesinde bu meş'um asır öyle şırınga etmiş ve ediyor ve öyle aşılamış ve aşılıyor ki Risale-i Nur dairesi haricinde bulunan ulemalar, belki de veliler, o siyasi ve içtimai hayatın rabıtaları sebebiyle hakaiki imaniyenin hükmünü ikinci, üçüncü derecede bırakıp o cereyanların hükmüne tabi olarak <clears throat> veli zatlar hem fikri olan münafıkları sever, kendine muhalif olan ehli hakikati belki ehli velayeti tenkit ve adavet eder. Hatta hissiyat-ı diniyeyi o cereyanlara tabi yaparlar.
İşte bu asrın bu acip tehlikesine karşı Risale-i Nur'un hizmet ve meşgalesi şimdiki siyaseti ve cereyanları o derece nazarımda iskat etmiş ki bu harbi umumiyi bu dört ayda merak etmedim, sormadım. Değil mi üstad? Bu harbi umumiden daha büyük bir şey mi var diyor. Büyük büyük zatlar he, bırakıp radyo başına koşuyorlar. Sen niye? Hepimiz koşuyor muyuz? Evet. Yani televizyonlar, kumandalar, hele şimdiki teknolojiyle o zaman bir tane iki tane kanal var işte. Bir açıyorsun, e, haberleri dinliyorsun. Şimdi dünyayı canlı canlı izliyorsun. Babalarımız, dedelerimiz ellerinde kumanda, bütün dünyadan haberi var. Ama evin içinde dönen çoluktan çocuğundan haberi yok. Kaçan namazlardan haberi yok. Ha? Günahlardan ha? Yok. Ama üstad etmedim, bakmadım diyor. Dünya, yani dünya savaşı ortadaki, öyle basit bir savaş da değil. Şimdi Rusya, Ukrayna savaşıyor. Aman ne olacak? Aman ya kıtlık mı çekeceğiz? Aman. İnşallah sohbetlere devam edelim. Kıtlık mıtlık çekmeyiz yani kısaca. Hem Risale-i Nur'un has talebeleri baki elmaslar hükmünde olan hakaik-i imaniyenin vazifesi içindeyken zalimlerin satranç oyunlarına bakmakla vazife-i kutsiyelerine fütur vermemek, fikirlerini onlar ile bulaştırmamak gerektir. Cenab-ı Hak bize nur ve nurani vazifeyi vermiş. Nuru vermiş ve nurani bir vazife vermiş. Onlara da zulümlü, zulümatlı oyunları vermiş. Şimdi bir bakış açısı bakın bu. Yani biz galiba içinde, yani en çok biz tabii farkındayız ama unutuyoruz zaman zaman. İşte bu içtimai hayat, sosyal hayat, siyasi hayat bize unutturuyor. Unutturuluyor. Yani asıl vazifemizin nur ve nurani olduğu unutturuluyor. Ve imreniyoruz bazen yani. Vay be diyor işte şu. Yahu onlar sana imrenecek değil mi? İnşallah bu hizmette sebat edersek onlar bize imrenecek inşallah. O mahşerin dehşetli havasında he? Kim kime imrenecek acaba? Nurani vazifeyi vermiş. Onlara da zulümlü zulümatlı oyunları vermiş. Onlar bizden istina edip yardım etmedikleri ve elimizdeki kutsi nurlara müşteri olmadıkları halde onlar hiç gelin diyoruz, bas bağır bağırıyoruz. Aa. Peki olmadıkları halde biz onların karanlıklı oyunlarına, vazifemizin zararına bakmaya tenezzül etmek hatadır. Ne yaptın dedim bir kardeşimize, sen bir siyasete daldın, geziyordun parti.
Bir gün dedi bir konvoy, siyasi bir partinin konvoyu, durduk. Akşam ezanı okundu. Abdest alıyoruz. Yalnız konvoyda iki yüz kişi var. Abdest alan beş on kişi. Oturmuşlar orada muhabbet ediyorlar. Biz abdesti aldık, bekliyoruz o kelli felli kardeşlerimizi. Dedik ki yahu buyurun namaz kılalım cemaatle. Siz kılın, biz sonra kılacağız dediler. Orada durdum ve düşündüm. Ben ne yapıyorum? Bu adamların içinde burada ne işim var? Ne için çalışıyorum? Ve diyor ki hemen oradan kaçış bir kaçış Risale-i Nur'un kucağına tekrar kendimi attım diyor. Elhamdülillah. Şimdi halen güzel de hizmetlere devam ediyor inşallah. Allah tabii böyle, böyle nasip etmiş. O da başka bir boyutu yani. Dua inşallah. Onların diyor hizmetlerine, vazifemizin zararına bakmaya tenezzül etmek hatadır. Bize ve merakımıza dairemiz içindeki ezvak-ı maneviye, bize ve merakımıza dairemiz içindeki ezvak-ı maneviye, manevi zevk. Şimdi abilerimiz gelmiş buraya. E şimdi biz bizimle tanıştılar. Bunun, bunun başka bir manevi zevki var. Farklı insanlarla, farklı kardeşlerimizle, farklı yerlerde. Başka bir zevk o. O hiçbir yerde yok. Buraya gelip şu sohbeti dinlemek hiçbir şeyde yok. Hiçbir şeyde yok. Süleyman abi Esenköy'de işte diyor girince sohbete başka bir şey, çocuklar gibi seviniyorum demişti. Hepimizde o neşe olmalı ki var inşallah. Ezvak-ı maneviye ve envar-ı imaniye kafi ve vafidir. Şuradaki şu manevi zevk bize kafi ve vafidir. Başka zevklerin peşine düşme diyor yani üstad. Sarsılmaz metanet sahibi olmak. Madem biz böyle sarsılmaz ve en yüksek ve en büyük ve en ehemmiyetli ve fiyat takdir edilmez derecede kıymetdar. Fiyatı yok. Madem biz böyle sarsılmaz ve en yüksek ve en büyük ve en ehemmiyetli ve fiyat takdir edilmez derecede kıymetdar ve bütün dünyası ve canı ve cananı pahasına verilse yine ucuz düşen bir hakikatin uğrunda ve yolunda çalışıyoruz. Ya bu tanım önemli. Yani biz niye çalışıyoruz? Niye bu sohbete geliyoruz? Niye bu cema... Şimdi bakın bu tanım önemli. Risale-i Nur talebesi olmak. Bunun karşılığında ne versek? Bak Üstad diyor ki sarsılmaz, en yüksek, en büyük, en ehemmiyetli dünyadaki fiyat takdir edilmez derecede kıymetdar ve bütün dünyası canı cananı pahasına verilse yine ucuz düşen bir hakikatin uğrunda ve yolunda çalışıyoruz inşallah.
Elbette bütün musibetlere ve sıkıntılara ve düşmanlara kemali metanetle mukabele etmemiz gerektir. Sabırla. He? Dünya yahu imtihandayız. Şimdi Risale-i Nur talebesi karşılaştı en ufak bir sıkıntı karşısında olmaz. Zaten burası bir imtihan yeri. Hizmetimiz çetin ama inşallah mükafatımız derin. Büyük, sonsuz, sınırsız. Elbette bütün musibetlere ve sıkıntılara ve düşmanlara kemal metanetle mukabele etmemiz gerektir. Allah rahmet eylesin Kutlular abi, değil mi? Deprem ilahi ikazdır. Atın hapse. Çıktı dedi ki aynen gene de diyorum ki deprem ilahi ikazdır. E şimdi hapse atanlar attık bir daha dedi. E bu adamı elli yılda atsak gene diyecek. İkinciye atmadılar yani. E şimdi bu bir metanettir işte yani. Ya evet hapse girdim altı ay, tamam şimdi çıktım artık fikrim değişti, haşa. Nur talebesi bunu diyebilir mi yani? Neden? Çünkü diyor ki bütün musibetlere ve sıkıntılara, düşmanlara kemali metanetle mukabele etmemiz gerektir. Çünkü gönderen onlar sebep. Gönderen başkası. Siz sizden öncekiler gibi imtihan edilmeden cennete girebileceğinizi mi zannediyorsunuz diyor Allah. O zaman en büyük musibetleri peygamberlere vermiş. Biz iki sohbete gittik, iki kitap okuduk diye uçmayı umuyoruz. Hiçbir musibetle karşılaşmayalım. Ayağımız taşa takılmasın. Oh ne ala memleket. Haşa yani. Hem belki karşımıza aldanmış veya aldatılmış bazı hocalar ve şeyhler ve zahirde muttakiler çıkartılır. Çıkartılmadı mı? Hapislere görevli olarak gönderilmedi mi üstadın yanına, talebelerin yanında? He? Birisi de Yalovalı onlardan yani. Burada mezarı. Daha sonra e, Allah selamet versin. Bunlara karşı vahdetimizi, birliğimizi, tesanüdümüzü muhafaza edip onlar ile uğraşmamak lazımdır. Münakaşa etmemek lazımdır. Gerektir. Şualar üç yüz kırk altı. Evet, bizleri inşallah Cenab-ı Hak sadık Risale-i Nur talebelerinden eylesin ki tesbihattaki o sadık nur talebelerine yapılan dualardan hissedar olalım inşallah. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin.